Merhaba arkadaşlar, ben e, G G S L Pro V yirmi bir. Bugün, bugün sizlerle bir şey konuşmak istiyorum. Hardcore videoları gerçekten çok iyi bir şey değil mi? Ben de bunları yapmak istiyorum. E, YouTube'a biliyorum dokuz aylık bir ara verdim. Bu süreçte çok değişti. Çok şeyler değişti. Bunlardan birisi de Minecraft, Minecraft olan bakış açım. Artık daha çok Manhunt'lar e, ve hardcore serilerini seviyorum. Yani birazcık da eski, eski gibi kaldım diyebilirsiniz. Arkadaşlar, sizce bu aralar canlı yayın açmalı mıyım? Bence canlı yayın açayım. Çünkü e, hardcore mesela hardcore oynamamı ister misiniz? Çünkü arkadaşlar e, Minecraft'ın en fazla hardcore'unu en iyi, nasıl desem, yani Minecraft'ın hardcore'unun direkt kökünü vereceğim arkadaşlar. Mesela yakında Ultimate, yani Ultimate yani Ultimas Ultimate e, storage odası yapacağım. E, filtreleme odası olacak arkadaşlar. Böyle bayağı büyük bir ka, e, ka, şey olacak. Kale olacak. Yani böyle hardcore tarzı içerikler mi istersiniz? Yani şey mi istersiniz? Biliyorum arkadaşlar, yani ben çok izlenmiyorum. Ben sadece kendi e, nasıl desem kendi kendi şeyini yapmaya, kendi eğlencesinde bir insanım yani arkadaşlar. Böyle daha çok korku oyunları mı istiyorsunuz? Daha ne yapayım arkadaşlar ben size? Onu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Geri dönüyorum YouTube'a. Ee, bu, istiyorsanız yayın açalım. Canlı yayında konuşalım birlikte. İstiyor, e, gelin birlikte eğlenelim yani. E, bana fark etmez. E, sadece tek istediğim şey yorumlara bırakmanız. Hardcore mu istiyorsunuz? E, Survival mı istiyorsunuz? Korku oyunları mı istiyorsunuz? Veya daha çok Bedwars gibi içerikler mi izliyorsunuz? Ee, bunu bana söyleseniz çok güzel olur. Yani yorumlara yazın lütfen. Başka diyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Geri dönüyorum. Birazcık şeklim değişti. Hardcore'da da arkadaşlar ben biraz bayağı iyi kasıldım yani. Yaklaşık böyle bir üç yüz gündür falan oyun şeyde oynuyorum. O yüzden böyle arkadaşlar değişik değişik şeyler var. O yüzden e, hardcore'a başlayınca baştan başlayacağım. Ama şimdi değil. Yani nasıl desem bayağı bir farm yaptım. Bayağı bir emek verdim yani. E, ona tam beş günümü harcadım. Yani gerçek hayattaki beş gün. Yani toplam yüz saat falan oluyor. Bu da sizin için çok küçük bir saat biliyorum. Benim için de çok küçük bir saat.
Yani ama zor arkadaşlar video çekmek. Zaten okul, okul zaten şu an sömestrdeyiz. Yeni video da gelecek. Arkadaşlar tüm farmları yaptım diye bir video atacaktım. Sonra bir sıkıntı oldu. Onun için tüm editim gitti. Editi de e, yani bayağı uzun süre yapıyordum. Ben de böyle bir video yapmaya karar verdim. Lütfen arkadaşlar bir like atıp bir e, abone olmayın arkadaşlar. Tek isteğim videoyu beğenirseniz like atın. İsterseniz yani be, istediğiniz zaman abonelikten geri çıkabilirsiniz bu arada. Hiç fark etmez. Tek isteğim yani size edit, editli güzel şeylerle video sunmak. Arkadaşlar inancım tam. Siz de beni beğenirseniz istiyorsanız yarın saat sekizde canlı yayın açabiliriz. Görüşmek üzere. Bay bay.